Merhabalar, İstanbul'da inşaatı devam eden raylı sistemlerin son durumu hakkında bilgi verdiğimiz serinin Temmuz sayısına hoş geldiniz. Videomuzda inşaatı yeniden başlayan M8 Dudullu Bostancı hattından gelen son görüntülere yer vereceğiz. 2021 yılının Ekim ayında işletime alınması beklenen F4 Hisarüstü Aşiyan Füniküler hattından ve planlaması devam eden yeni füniküler projelerden bahsedeceğiz. M9 İkitelli Ataköy hattında tünel kazıları tamamlandı. Düzenlenen törende ilk aşamanın ne zaman işletime alınacağı da açıklandı. Detayları aktaracağız. M7 hattının testlerini yürüten ekip İspanya'dan geldi. Eylül ayı içinde açılması hedeflenen projenin son durumunu anlatacağız. Yapım çalışmaları devam eden T5 Eminönü Alibeyköy projesinde revizyon olabilir. Sebebini söyleyeceğiz. Gündem yoğun. Hemen başlayalım. F4 Hisarüstü Aşiyan Füniküler hattında çalışmalar yeniden başladı. 800 metre uzunluğundaki hattın 2021 yılının Ekim ayında tamamlanıp işletme alınması planlanıyor. Füniküler hatta kullanılacak özel vagonların imalatının yaklaşık bir yıl sürmesi bekleniyor. Bir saatte çift yönde 6000 yolcunun taşınabileceği iki istasyonlu tünelde yolculuk yaklaşık 3 dakika sürecek. Aşiyan istasyonunda şehir hatları ile entegre olacak hat, Hisarüstü istasyonunda ise M6 hattıyla buluşacak. Böylece Avrupa yakasının kuzeyinde deniz ile raylı sistemin bütünleşmesi sağlanmış olacak. Başkan İmamoğlu toplu ulaşımda deniz yolunun payını arttırmayı amaçladıklarını ve İstanbul Boğazı'nın her iki yakasında yeni füniküler hat projeleri gerçekleştirmeyi planladıklarını açıkladı. Henüz hatların kesin güzergahları açıklanmadı ama başlangıç ve bitiş noktalarını biz tahmin olarak bir harita üzerinde birleştirdik. Her iki yakada üçer adet füniküler hattın tasarlandığı görülüyor. Avrupa yakasında Tophane ile Şişhane arasında yeni bir tünel geliyor. Planlanan yeni füniküler hat T1 tramvay hattı ile M2 metrosu arasında yeni bir entegrasyon da sağlıyor. Avcılar E5 yolu ile Avcılar İdo İskelesi arasında da bir füniküler hattın planlandığını öğreniyoruz. Füniküler hatların işletime alınmasıyla şehir hatları vapurlarının daha verimli kullanılması da hedefleniyor. Anadolu yakasında Kavacık Çubuklu arasında kazılacak yeni tünel ile Çubuklu iskelesinin kapasitesinin artırılması ve Kavacık'tan İstinye'ye hızlı bir ulaşım alternatifinin oluşturulması düşünülüyor. Hemen Boğaz'ın karşısında İstinye'den İTÜ'ye tırmanan bir füniküler hat ile M2 metrosuna bir deniz bağlantısı daha sağlanmış oluyor. Biraz daha güneye indiğimizde Altunizade ile Çengelköy arasında da etütlerin yapıldığını görüyoruz. Gerek metrobüs ve gerekse M5 metrosu yolcuları deniz yolunu tercih ettiklerinde yeni füniküler hatta geçiş yapabilecek. Anadolu yakasında füniküler hat yapımının düşünüldüğü bölgelerden biri de Anadolu Hisarı ile Küçüksu arası. F4 Hisarüstü Aşiyan hattı ile benzer özelliklerde tasarlanacağını varsaydığımızda metro projelerine göre daha kısa olan hatların yapım maliyetlerinde nispeten düşük kalacağını ve saatlik çift yönde yolcu kapasitesinin 6000 yolcu civarında olacağını söyleyebiliriz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Üsküdar Salacak sahil bantı için kentsel tasarım yarışması açtı. Harem Otogarı'ndan başlayıp Üsküdar Meydan'a kadar uzanacak tramvay hattının kurulması planlanıyor. 1 Eylül'e kadar projelerin gönderilmesi gerekiyor. 13 istasyonlu hattın tasarım hızı saatte maksimum 50 km olacak şekilde belirlenmiş. Çizimlere göre tramvay hattının Marmaray ve M5 metrosuna da aktarması var. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi marifetiyle inşa edilmekte olan raylı sistemlerin işletime alınma tarihleri aşağı yukarı belli oldu. Açıklanan tarihler ışığında önümüzdeki 4 yıl içinde İstanbul raylı sistemler haritasında beklediğimiz değişimi göstermek istedik. Günümüzde 233 kilometrelik bir raylı sisteme sahip olan İstanbul'da bu sene iki hattın işletime alınması planlanıyor. M7 Mecidiyeköy Mahmutbey metrosunun ve T5 tramvay hattının Cibali Alibeyköy arasının hizmete alınmasıyla bu sene raylı sistemde yaklaşık 27 kilometrelik bir artış olacak ve toplam uzunluk 260 kilometreye çıkacak. 2021 yılı ise üzerinde çalışılan projelerin birçoğunun tamamlandığı bir yıl olacak. 2021 yılında M11 Gayrettepe İstanbul Havalimanı hattının devreye alınmasını, M8 Bostancı Dudullu metrosunun tamamlanmasını ve F4 Hisarüstü Aşiyan Füniküler hattının bitirilmesini bekliyoruz. Ayrıca M4 Sabiha Gökçen uzatması ile M7 Kabataş Mecidiyeköy arası da aynı yıl içinde tamamlanması muhtemel hatlar. M9 Ataköy İkitelli projesinin ilk aşamasının da 2021 yılında devreye alınacağı geçtiğimiz günlerde açıklandı. Böylece toplamda 68 kilometrelik bir uzunlukta sisteme eklenerek toplam raylı sistem uzunluğu 328 kilometreyi aşmış olacak. 2022 yılına geldiğimizde M9 Ataköy İkitelli hattının kalan kısmının sisteme ekleneceğini görüyoruz. Aynı yıl M3 Bakırköy Kirazlı projesinin de tamamlanması bekleniyor. Anadolu yakasının önemli akslarından biri olan M12 Göztepe Ümraniye projesinin de 2022 yılında işletme alınması hedefleniyor. Yıl sonuna doğru M5 Sultanbeyli uzatmasının ilk aşamasının da sisteme dahil olacağı açıklandı. Böylece 2022 yılında yaklaşık 43 kilometre daha uzayan raylı sistemin toplam uzunluğu 371 kilometreye erişmiş olacak. 2023 yılında M4 Tuzla ve M10 Pendik Hastane etaplarının tamamlanmasını ve toplam uzunluğun 383 kilometreye ulaşmasını bekliyoruz. Yapım çalışmaları devam eden veya başlatılması planlanan diğer projelerin bitiş tarihleri henüz açıklanmadığı için yukarıda yaptığımız hesaplamayı dahil etmedik. Önümüzdeki dönemde bu projelerle ilgili yapılacak açıklamalar doğrultusunda projeksiyonda gerekli değişiklikleri yapmayı planlıyoruz. M9 İkitelli Ataköy hattında TBM kazıları tamamlandı. Böylece 13,5 kilometre uzunluğundaki projenin fiziksel olarak %61'lik kısmı bitirilmiş oldu. Yapımına 2016 yılında başlayan projede 11 istasyon yer alıyor. İkitelli Sanayi Bahariye arasındaki güzergahın 2021'in ilk çeyreğinde açılması planlanıyor. Projenin tamamı ise 2022'nin ilk çeyreğinde devreye alınacak. Saatte 72 bin yolcu taşıma kapasitesine sahip hatta Ataköy İkitelli arasını 23 dakikada kat etmek mümkün olacak. Bakırköy, Bahçelievler, Küçükçekmece, Bağcılar ve Başakşehir ilçelerinden geçen proje 5 raylı sistem ve metrobüs ile entegre olacak.
İkitelli istasyonunda M3 Başakşehir Kirazlı metro hattının Olimpiyat İkitelli sanayi kesimi ile Mehmet Akif istasyonunda M7 Kabataş Mahmut Bey Esenyurt metrosuyla, Mimar Sinan Caddesi istasyonunda M1B Yenikapı Kirazlı Halkalı metrosuyla, Yenibosna istasyonunda M1A Yenikapı Atatürk Havalimanı metro hattıyla ve Metrobüs Ataköy istasyonunda Marmaray hattıyla buluşacak. M7 hattının koronavirüsü sebebiyle yarım kalan test çalışmalarını tamamlamak için beklenen İspanyol ekip Türkiye'ye geldi ve 8 Temmuz'da işbaşı yaptı. Bir yandan İspanyol ekip sürücüsüz setleri test ederken diğer yandan değerli abonemiz Sayın Ali Kam geçtiğimiz hafta Mahmut Bey Mecidiyeköy hattında yer alan tüm istasyonların giriş bölgelerini fotoğraflamış. Arkada İspanyol Gülü isimli müzik parçası çalarken istasyonların son durumunu gösteren klip eşliğinde hep birlikte kısa bir tur atalım. 3 aydır dört gözle Türkiye'ye gelmesini beklediğimiz İspanyol mühendisler için Sayın Hasan Mihrican bakın duygularını nasıl mısralara dökmüş. Dün öğlen hiç tanımadığım birine sırf İspanya bayraklı tişört giyiyor diye usulca sokulup merhaba dedim. Tanıdık bir güzel haber aradım şaşkın bakışlarında, bir müjde bekledim bizim hatla ilgili. Konuştu, bir şeyler söyledi, beklediğim sözler bunlar değil. Yüzüme baktı, gözlerime ama İspanyol gibi değil. Anladım ki hiç kimse, hiç kimse İspanyol değil. Hiç kimse İspanyol gibi bu işi bilen değil. Anladım ki hiç kimse, hiç kimse İspanyol değil. Hiç kimse İspanyol kadar derdime derman değil.
Öte yandan bu hattın devamı niteliğinde olan Esenyurt uzatmasında ise mobilizasyon işlerinin devam ettiği, uygulama projelerinin hazırlandığı, ilgili kurumlardan gerekli izinlerin alınması ve dış kredi temini konularında çalışmaların sürdüğü açıklandı. Esenyurt hattının güzergahı üzerinde bulunan tarihi eserler sebebiyle Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu'nca talep edilen güzergah değişikliklerinin yapıldığı Mahmut Bey Bahçeşehir Esenyurt metro hattının 2021 yılı yatırım programına alınması için Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı ile görüşüldüğü bildirildi. Hattın yapımı için gereken kredinin sağlanması amacıyla finans kuruluşları ile toplantıların devam ettiği açıklandı. Yaklaşık 16 ay önce işletime alınan Marmaray hattındaki trenlerde bulunan bilgilendirme ekranları çalışmaya başladı. Ekranlarda B1 hattında yer alan istasyonlar, yaklaşılan istasyon ve açılacak kapılar gösteriliyor. T5 Eminönü Alibeyköy tramvay hattında bir süredir Balat-Ayvansaray arasında süren kazık çakma işlemleri kısmen tamamlandı. Balat Hastanesi önüne düz beton atılmaya başlandı. Bölgenin güçlendirilmesi amacıyla göçen kısımlar kırılmış ve yaklaşık 1 kilometrelik mesafede kazık çakılmasına karar verilmişti. Öte yandan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin açtığı İstanbul Senin Haliç Kıyıları Tasarım Yarışması şartnamesinde T5 Eminönü İstasyonu ile T1 Eminönü İstasyonu arasında bir bağlantı kurma hedefi göze çarpıyor. Öğrenildiği kadarıyla T5 Eminönü Alibeyköy tramvay hattı ile T1 Kabataş Bağcılar tramvay hattının mevcut Eminönü İstasyonu'nun entegrasyonu planlanıyor.
T5 projesinde Cibali Alibeyköy arasının bu yıl içinde işletime açılması bekleniyor. M11 Gayrettepe İstanbul Havalimanı projesinin %71'inin tamamlandığı açıklandı. Çift tüple 68 kilometreyi aşan tünel çalışmaları tamamlanan hattın metro araç siparişleri de verilmişti. Ray döşeme işi devam eden hattın istasyon görselleri de geçtiğimiz günlerde paylaşıldı. Günlük 600 bin yolcu kapasiteli hatta Gayrettepe Havalimanı arasını 35 dakika gibi kısa bir sürede kat etmek mümkün olacak. 2019 yılında yapımı duran M8 Bostancı Dudullu metro hattında çalışmalar yeniden başladı. Hat için üretilen 10 metro aracından 9.sü raylara indirildi. 26 Şubat 2016'da yapımına başlanan ama finansal sıkıntılar sebebiyle yavaşlayan M8 Bostancı Dudullu metro hattında çalışmalar finansal sorunların çözülmesinden sonra düzenlenen bir törenle yeniden başlatıldı. Başkan İmamoğlu 17 Haziran 2020'de finansman konusunda bir yol haritası belirlediklerini ve 14.3 kilometre uzunluğunda 13 istasyondan oluşan hattın çalışmalarına yeniden başladıklarını söyledi. İnşaatın %65'inin tamamlandığını ifade eden Ekrem İmamoğlu, tam 10 ayrı noktada çalışmalarımız sürüyor. Projede çalışan kişi sayısı hızlıca başlattığımız günden bugüne 500'e ulaştı. Kurban Bayramı sonrası bu sayının 800 kişiye ulaşacağını öngörüyoruz dedi. 2021 yılı sonunda işletime alınması beklenen proje Maltepe, Kadıköy, Ataşehir ve Ümraniye ilçelerinden geçiyor ve çift yönde saatte 90 bin yolcu taşıyabiliyor. M8 Bostancı Dudullu metro hattı 3 raylı sistem hattı ve deniz yolu ulaşımıyla entegre olacak şekilde tasarlandı. M12 Göztepe Ümraniye projesinde Ümraniye yönünde kazı yapmaya başlayan ilk TBM Soyak Yenişehir İstasyonu'ndan çıkışını yaptı. Göztepe yönünde çalışan diğer iki TBM ise Ataşehir İstasyonu'na ulaşmıştı. Tünel kazılarının 2021 yılı sonunda bitirilmesi planlanıyor. Projenin 2022 ortalarında işletime açılması bekleniyor. İstanbul'da inşaatı devam eden raylı sistemlerin son durumu hakkında bilgi sunduk. Kamu Gözü'nü izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.